Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bir önceki dersimizde M V C ile ilgili projemizi oluşturup klasör mantığından bahsetmeye çalışmıştık. Şimdi dilerseniz artık yavaş yavaş katmanları görelim. Ee, isterseniz şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ee, sizin için de şey sağlaması açısından şurayı önce bir C T R L C ile de bırakıyorum. Buradan daha sonrasında e, geliyorum proje içerisindeyken arkadaşlar, proje, bakın şurada proje bir M V C. Bu şekilde ben terminal ekranında C D diyerek nokta nokta diyerek bir üst dizine çıkıyorum. Ve üst dizinde tekrardan mkdir diyerek bu şekilde bir tane daha proje oluşturuyorum. Ve buna proje iki diyelim ki e, model model katmanı ile alakalı, mesela model katmanı anlatacağımız bir yapı da olabilir. İşte e, şöyle de olabilir. M V C e, ne olsun işte e, katmanlar olsun. Öyle bir isim. Tabii hepsi bitmeyebilir. Katmanlar bir, iki diye isimlendiririz. Bakın şöyle bir klasör oluştu. Tekrardan şuraya geliyorum. Şura içerisinde proje, tekrardan nerede olduğumuzu görelim. İçerisinde e, A S P nokta net Core içerisinde bir projemiz var. Şu anda biz orada değiliz diye arkadaşlar e, yan taraftaki Explorer penceresinde bunu göremeyebiliriz. Tabii ki bunları bir kapatalım dilerseniz. Save diyerek projemizi ve C D diyerek arkadaşlar e, proje, bakın proje bir M V C değil de aslında D K dir'i oluşturmuştuk. Proje iki e, M V C bu şekilde oluşturmadık mı bir hatırlıyorum ama e, tekrardan dilerseniz buradan da konum bazen olabiliyor böyle sıkıntılar. Katmanları açalım arkadaşlar M V C altında. Katmanları açtıktan sonra terminal ekranını açıyorum. Tekrardan burada biraz önce bildiğiniz gibi dot net new M V C ismi vererek yeni projemizi bunun altında oluşturuyorum. Yani sürekli böyle proje açalım, proje açılımını daha sağlıklı görün. İlk katmanımız model katmanı. Model katmanı tasarım deseninde geliştirilen uygulamada kullanılacak olan verilerin özelliklerinin tanımlandığı katmandır. Yani veri özelliklerinin properties dediğim tanımlanırken her bir veri için ayrı ayrı sınıf tanımlaması yapılmalı. Model sınıfları projenin ana klasörü altındaki model içerisinde zaten yer almaktadır arkadaşlar. Biz isterseniz şöyle bir şey yapalım. Kitap örneğini verdik ve kitap örneğinden devam edelim. Ve models altında, models klasörü altında sağ tıklayıp models'e new file diyerek arkadaşlar burada Kitap, bakın isimlendirmeye dikkat edin. Model isminde nokta C S JavaScript, şey, özür dilerim pardon, C Sharp dosyası olarak ben model sınıfımı oluşturuyorum. Burayı aşağı çekebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Size kalmış. Alanı görmek açısından. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar nokta C S uzantısı. Ben geliyorum, diyorum ki ben bunun artık benim bir model sınıfım. Şimdi ne yapıyorum? Public class aynı isimde kitap model sınıfımı oluşturuyorum ve süslü parantez bloklarımla sınıfımın içerisine giriyorum. Ve burada biraz önce de bahsettiğimiz gibi model içerisinde her bir özelliği taşıyan property'lerle oluşturuyorum. Ve bunu yaparken prop tab tab diyerek veya isterseniz yazalım tek tekten public integer tipinde, tam sayı tipinde her kitabın aslında bir I D'si olması gerektiğini ve süslü parantez diyerek get ve set'le bu verilere erişmede enkapsülasyon kullanacağımızı söyleyelim. Yine devam edelim. Public string bu sefer kitap adı. Size naçizane tavsiyem bunları sürekli yazmanız. Eğer C Sharp tarafında bir eksiklikleriniz vesaire var ise kanalımızda bulunan C Sharp dersini izlemeniz önerilmektedir. Property'lerle field'lar arasındaki ayrımı bilmek bu noktada önem arz etmektedir arkadaşlar. Yani biz ilerleyen süreçte sayfalar içerisinde diyelim ki bazı yapılarda modelin bazı özelliklerini görmek istemiyorsak set ile bunu gerçekleştirmemiz gerekebilir. Veya istediğimiz verilere erişmek istiyorsak get ile yine bu veriler üzerinde özelleştirilmiş işlemler yapabiliriz ve verilerimizin güvenliğini property'ler sayesinde sağlamış olabiliriz. Bunu yaptıktan sonra sizler de isterseniz kategoriler isminde veya biz yapalım isterseniz. Modele geliyorum arkadaşlar ve new file diyerek bir tane daha ismine arkadaşlar kategori kate yazamadık pardon. Kate model mi diyelim, ne diyelim? Kategori model diyelim. Kategori model nokta C S ismini verelim. Yine aynı şekilde sınıfımızı oluşturuyoruz bakın. Class kategori model ismini veriyoruz ve süslü parantezlerle kapsamı belirliyoruz. Yine public ne olabilir bir kategorinin? Bir tane kategori e, I D'si olabilir. Yine get ve set'le verilerimizi alıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde public e, string olarak bir tane olabilir arkadaşlar. Bu arada I D yazmışız, özür dilerim.
Kategori adi. Karakter kullanmayın. Buna özen göstermeye çalışalım lütfen. Ee, bu şekilde bakın ne yaptık? Set virgül diye kısmında kapatıyoruz. Kategori sınıfımız modelimizi de olduk arkadaşlar. Süremize hemen bakalım. Süremiz altı yedi dakika daha. Burada oluşturmuş olduğumuz kategori modellerine bu şekilde iki tane sınıfımızı söylüyoruz. Artık gelen verilerimizi model sınıflarda değerlendirmek için bu şekilde hareket edeceğiz. Süremiz tekrardan bakıyorum. Her derste belli bir alana odaklanmak istiyorum. Dilerseniz o zaman bunu burada bırakalım. Model sınıfımızda olsun. İsminden mesela projemiz içerisinde. Bir sonrakinde de controller sınıfı oluşturalım arkadaşlar. Bu kaydımızı burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşürüz.